Hop ben ne? Şimdi benim kardeşim hayalleri. Tabii baba, arkada da baba var. Kimler videoya başlayalım istiyor?
Ben.
Tamam, Ayaz çok istiyor. Tamam, videoya başlıyoruz sevgili. 3, 2, 1. Hadi. Ben biraz kesintiye çıkacağım diyor.
Hayır anne ne yapıyorsun ki?
Biraz kesintiye çıkmak istedim ya arkadaşlar.
Ama engelin ya ama ben de geleyim.
O zaman gel o zaman.
Hayır, benim robotum oynamak.
Tamam, uyu sen de.
Ne oldu? Oldu ya. Çocuklar ne yapıyorsunuz?
Hiç. Ben savaşa gidiyorum lan.
Ben savaşa gitmek istemiyorum.
Biraz.
Ben yürüyüş gelecek biraz daha yemekten sonra ye. İlk önce birazcık da uyuyayım. Şöyle birazcık da uyuyayım.
Ay ya bambo.
İtaat et baba. İtaat et.
Biliyor musunuz? Bugün haberlerde duydum. Bir tür kötüler gelmiş iskelet yerine. Onları kurtarmalıyız bence, iskeletler bütün dostlarımız.
Ama en benim. Ben hemen bak istersen size bir şey göstereyim. Hop. Star Wars bir olmak için tut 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 tut. Bu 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 bu.
Dit tut dit tut.
Küçük. Küçük oldum. Küçük oldum. Küçüğüm ben. Ben küçük oldum. Büyük de olabilirim.
Büyük ol o tamam. Hadi gel.
Ay ben gelmeyeyim.
Gel, ben yılanlardan iskeletleri kurtaracağım. Ya bu.
Ben gelmeyeceğim ama ben yılanlardan çok korkarım. İskeletlerden de.
Hayır.
Hey çok, onlardan çok korkarım.
Diu, diu.
Onlardan çok. Ay bana atma.
Diyorlarım geri gel. Gereksiz yere attım.
Aa, teşekkürler. Teşekkürler Aynen.
Sana yanlışlıkla lav diye bunu attım.
Tamam. Tamam, teşekkürler.
Dit tut tut tut.
Su yapalım.
Tut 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 tut.
Niye? Yıldırım çiziyor. Ha, cıdıklanmadım ben. Mavince cıdıklanmadım. Çok teşekkürler.
Ben de cızlanmama gücünü alamıyorum. Kalkan diz diyor.
Benim her yer gücümden herkes korunuyor.
Benim de.
Mavince yılanı, yılan, mavince, mavince.
Benim kalkanım sayesinde yılanlar ve ninjalar evleri korunuyor tabii öyle.
Ama niye geliyor?
Kılıç iniyor, kılıç iniyor. Tın tı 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 tı. Tın tı tın tı tı. Dip bom. Dip bom.
Ben de geldim.
Dip bom.
Ben de geldim.
Dip bom.
Ben de geldim. Ben de geldim.
Dip dip.
Ben de geldim.
Ha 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 ha.
Din don.
Ha ha.
Din don.
Ho ho ho.
Din don. Aa! Din don. Din don.
Kapı açıldı. Ho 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 ho.
Aa, şaka şaka.
Ho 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 ho. Mu ho ho ho.
Merhaba Mavinca.
Ali Efe.
Merhaba.
Sen de çorap giy. Çorap getir giydireyim.
Oh.
Hadi. Ayakların üşür. Hadi.
Ayaz o zaman son devam et oyuna, ben gidiyorum. Bay bay.
Buzun üst tarafı düşman bir çevre olsa da altındaki koşullar o kadar istikrarlı ki geçtiğimiz 1000 yıl içinde yaşam büyük bir hızla çeşitlendi.
Hop.
Buradaki canlılar inanılmaz boyutlara ulaşabiliyor.
Hop. Tık.
Örneğin şerit şeklindeki bu deniz solucanının boyu 3 metreye çıkabiliyor.
Hop. Aa, ben de geleyim. Şöyle. Oh. Tabii ki de kabak güzel. Hop. Hop.
Buradaki tuhaf canlıların yaşamlarıyla ilgili ayrıntıları daha yeni yeni keşfedildi.
Hop. Ve videomuz başladı.
Videoyu en baştan mı başlattın?
Giy hadi giy. Giy
Hayır.
Bir deniz tavşanı
çorabını giy.
Başladı. Çoktan başladı.
olan kuyruk şakçalar hermafrodittir.
Neden?
Hayır. Hayır sen gel.
Anlayacağınız erkeğe hem dişi hem de erkek üreme organı bulunur.
İstersen gel. Dur ben de götüreyim topumu da.
Çorapların orada git.
Deniz şakayıkları pek bitkilere benzeseler de aslında hayvandırlar. Ve dokunaçlarının ulaşabildiği yerlerden geçen küçük avlarını yakalayarak beslenirler. Ancak deniz tabanına yapışarak yaşadıkları için yırtıcılara karşı savunmasızdırlar.
Hadi yürü.
Yaklaşık 1 metre boyundaki okyanus
Hadi.
Merhaba kardeşler.
gezginlerinin diğeri
Dur. Videoyu en baştan başlatmadı değil mi?
Hı? Başlatmadı.
Emin misin? Bu ne oldu? 30 oldu.
Sen gelene kadar 30 oldu. Sen gelene kadar.
Emin misin?
Evet.
deniz
Tamam.
Eminim.
anası avının kokusunu alıyor.
O zaman videoya başlayalım. Kılıç, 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 kılıç.
Aa, yıldız.
Oh oh oh. Oh oh oh.
Kaka balık. Balık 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 balık. Ama ondan daha güçlü.
Fakat ava giden avlanıyor ve deniz şakayıkları el birliğiyle devasa canavarı yakalıyor.
Eyvah! Silahlarımızı almış, savaşamayız.
Ama benim bir sürü gücüm var. Ateş pu pu pu.
Deniz tabanına mahkum yaşlılar için az bulunur bir
Bana haber ediyorsun farkında. Ben silahlarımı alıyorum. Al!
Ateş. Bom bom.
Alın silahları.
Bom.
1904'te
Blop blop
Bağlayın onu.
avlanan indirmekle
blop blop.
Kötüyü bağlayın.
Hemen evet. Hemen bağlayın.
Ve öldürün o kötüyü. Ha ha ha. Ya.
Ben öldüm. Ama köpekleri yap. Ama köpekleri yapmayın.
Buz tabakasının altındaki
Tamam.
Onlar niye kesildi?
Hadi.
Niye?
neredeyse hiç görülmedi. Ancak son 200 yıldır
Su buluk.
Hayır.
Antarktika'nın yaban hayatında
Su gücü.
Bom bom.
büyük balinalar,
Su bom bom pulu pulu.
Allah.
Pulu.
yeni avlanma teknikleri geliştirerek ve bunları acımasızca kullanarak büyük balinaların neredeyse soyu.
Merhaba çocuklar. Bugün Ali Efe yok oldu gitti. Hayır.
Güney Georgia'daki balina kesim merkezleri endüstrinin can damarını oluşturuyordu.
Hayır. Alacağım. Hadi oturalım şöyle.
Antarktika sularını yuva bellemiş 1,5 milyondan fazla balina katledildi.
Göremiyorum ki.
Vücutlarındaki yağ tabakası sıyrılıp alındı ve
Tamam.
Da da da.
devasa tanklar şeklinde margarin ve sabuna dönüştürüldü.
Hadi şunu savaşalım. Ho ho ho.
Bağla.
Yaşını kayıtlara geçmiş en büyük hayvan, 33 metre boyunda
Allah! Öldürdü beni.
Dur ben.
bir mavi balina.
Ben hemen bağladım.
Hemen bağlayalım.
Belki de 100 yaşını aşmış bir dev.
Bağlayalım onu.
Evet, hemen bağlayalım.
Sadece bir saat içinde bu rampada parçalara ayrıldı.
Hadi her bağlatın.
İsterseniz bir yardıma ihtiyacım olur. Su gulup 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 gulup.
Bol toprak yap.
Yaban hayatıyla ilgili
Toprak bu bu
Eyvah gözlerim göremiyorum. Eyvah gözlerim göremiyorum.
bu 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 bu.
Oh.
Şimdi devildi. İşte devildi çocuklar. İstersen etti tabot büyüğü olacağım. Buluk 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 buluk. İstersen bir şey göstereyim.
en sert kaybedilenler kuşkusuz Güneydoğu balinaları oldu.
Hop.
Bu meraklı hayvanlar insana öyle güveniyorlardı ki balina gemilerinin yanına kadar sokuluyorlardı. Bu nedenle balina avcıları onlara doğru balina adını verdi. Çünkü avlanmak için en doğru balinalardı. Öncelikle yavrulamış dişi balinalar hedef alındı. Hamile dişiler doğum yapmak için bölgedeki uygun boylara gelir ama yavruları suyun içinde tek başına bırakamazlar.
Hadi onu bağladık. Şimdi yok edelim.
Birkaç on yıl içinde zaten 35 bin olan nüfusları
Evet, İstersen yardıma ihtiyacınız olabilir.
Evet, yardıma ihtiyacımız vardı hemen kutlamalara.
bu kadar azaldı ki geriye sadece 35 dişi balina kaldı.
Hadi onu hemen bir kasırga verelim.
Ama biz en güçlüyüz.
Ancak zaman değişti.
Ateş!
1986 yılında ticari balina avcılığına getirilen yasak,
Al bakalım kırmızı ninja. Evet, eski
Norveç ve İzlanda dışında
ateşlerdeki gibi davranalım.
Lap lap
Allah! Olmadı.
bu olağanüstü canlılarla
lap gulu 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 gulu.
muazzam bir dönüşüm yaşadı.
Ben eski toprak yıldırımımı tercih ederim.
Bilim insanları her geçen
Ben de love.
Hay. Hoppala, hoppa, toto.
Love gücü bom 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 bom.
hala ne kadar yaşayabileceklerini
Bom bom bom.
<laughs> Kıyafeti çıktı.
Bom.
Antarktika'da yeni
Ya ben.
Bom bom.
yaşayabilecekleri Okyanusun tamamında da
Bom.
Ayaz.
hayatta.
Peki Mavi Ninja'nın kılıcı tek bir de senin bir tane senin için üç tane sende üç tane kılıç var.
İnsanlar değişti ama yaklaşık 60 ton çeken bu nazik ve meraklı eller hala aynı.
Onları getirsene.
Ha,
Böyle
Ancak ticari balina avına getirilen yasak sayesinde bu nazik
unutmayın. Getiriyorum.
Ya ya
cevherin nüfusu sonunda 2000'in üzerine çıkabildi.
oy oy
Alın bakalım.
Antarktika sularının koşullarının
hayır.
Diş fırçaklarını da bulacaklar.
iyileştirilmesi sadece bu kadara değil, çok daha ötesinde önemli sonuçlar doğurabilir ve hepimizin hayatını etkileyebilir.
Pito'da alıp. Pito'dan alıp diş fırçaklarını bulacaklar. Tamam mı? Tamam mı? Diş fırçaklarını da bulacaklar.
Bom bom. Tamam.
Bir odası
Evet.
Ali ve diş fırçaklarını da
sahillerinin biraz aşağısında.
Tamam tamam.
bulacaklar.
Yakın
Hadi al çabuk.
Hop.
geçmişte şu anda gördüğünüz bölge dünyadaki
Ben buyum.
Ha?
belki en büyük beslenme oraydı.
İsterseniz buzu alın.
Evet bu. Sen de bana göre bir şey.
Ufukta gördüğünüz 150'den fazla balina Avı için buraya.
Kılıç ama göre kılıç. Bum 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 bum. İsterseniz diş fırçalarını da bulabiliriz. Hop.
Bütün diş bıçaklarına ihtiyacımız yok. Bir tane altın bir tane var orada.
Bu şimdiye kadar filme alınmış en büyük balina avı.
Ama bize çok lazım.
Hayır. Şimdi kılıçlarını çekeyim.
Ama bu ben takarım.
Dur. Dur ben takayım.
Bunu da ben. Bunu da ben o zaman.
Sudakiler çoğunlukla balık
Hayır.
Ama öyle yapmayacağım.
Boyları 26 metreye kadar çıkabiliyor.
Bu böyle istiyor. Ben böyle yapacağım.
Kambur balinalar onların yanında cüce kalıyor.
İki tane olmaz.
Evet, kötü olacak.
Demek ki Ayaz koleksiyonundan bir şey istemiyor.
Antarktika'yı çevresindeki denizin
İstiyorum.
O tamam bir tane kılıç olacak.
artık
O zaman bir tanesi de niye doldu? Niye doldu? Dur ben yapayım diyor.
Ben de bunu yerine yerleştireyim.
Bu soğuk ama zengin sular bir kez daha yaşamla
Senin yerin burada olsun. Nia'nın yeri de tam bura. Çok çok.
Bak hemen biliyordum.
Bilim insanlarının bulgularına göre Güney Okyanusu ve içindeki yaşam türleri atmosferden karbon emilimi yapıyor.
Bom bom. Ya.
Üstelik Amazon yağmur ormanlarından 2 kat fazla.
Hayır. Hayır.
Antarktika kıtasını koruyarak sadece buradaki yaşamı korumuş olmuyoruz.
Sonra bir de sonra rüzgar yapmış.
Aynı zamanda gezegenin doğal dengesini tekrar kurmasına da katkıda
Sonra onun ile mavi ince düşecek, tamam mı?
Ya.
bulunuyoruz.
Koyduk.
Hayır. Allah, rüzgar yaptı bana, önlere düşüyorum.
Hayır.
Biri beni tutsun.
Evet. Hop. Kaydettik.
Dur dur, onunla tutmayacak.
Hadi ma.
Hadi dur. Sen onu tut. Sonrasında da o aşağı düştüğünde şöyle <laughs> bekle, o şimdi olduğu yerde durmuş. Hoppa. Tuttum seni. Çabuk ayağımı tutun. Ben tutarım. Hadi ateş. Çabuk.
Düşüyorum.
Geçirin diyor.
Sayın Bayan Yoko, bu mektubu size Ankara'da bulunan Japonya Başkonsolosluğu'nun eliyle ulaştırıyor. Bundan tam 7 yıl önce ülkemizi ziyaret etmiştiniz.
Tuttum seni.
Karadeniz'in yemyeşil yaylalarında, başı dumanlı dağlarında dolaşırken bir çocuk çıktı karşımıza.
Bir tane daha tutma yoksa dalacağız. Yoksa kanatın içine dalacaktık.
9 yaşında.
Biz hadi kanatın içine dalacaktık.
Henüz daha çok küçük. Saçları başak sarısı, dalga dalga. Gözleri deniz mavisi, huzurla dolu.
Kanatın içine dalacaktık biz. Biz yardım ettik.
Sırtında hayatın acımasız yükü. Bir de üstünde Gençler Birliği takımının forması vardı.
Köpekler yardım etmeyecek.
Tut.
Gururla bakmıştı çocuk objektifimize.
Tut. Kanca bırak.
Ve siz onu fotoğraf etmiştiniz.
Benim de kancam var.
İşte o çocuk, üzülerek bildiririm ki aramızdan ayrıldı.
Kancayla tutamam
Çabuk kol.
Evimin direği, evlatlarımın babası, kahraman kocamla birlikte el ele, omuz omuza cennete yürüdüler.
Hayır bu kol. Bu kol. Iron Man. Hop. Geliyorum.
O kadar gönül gözüyle çekmiştiniz ki o fotoğrafı.
Ha.
Sadece bilmenizi istedim.
Hadi kol tut. Ha.
Giderken tek bir isteği vardı o küçük çocuğun.
Dur ya, bu düşüyor.
Evet.
İyilikle anılmak.
Mavi de düştü. Mavi de düştü.
Aşağıya Türkçe yazacağım cümleyi olduğu gibi okursanız siz de onu iyilikle anmış olursunuz.
İpi tutun.
Benden saygılarımla.
Mavi de ipi tutacak.
Şehit Jandarma Astsubay Kıdemli Başçavuş Ferhat Gedik'in eşi Cemile Gedik.
Hadi. Herkes ipi tutsun. İp sallanıyor.
Eyvah! Çabuk! Mavi ince! Sonra mavi ince düşecek.
Hayır düşmeyecek mavi. Çabuk.
Çıkıyorum. Ben çıktım. Hadi mavi ince. En son kalan düşüyor ha.
Çıkamıyorum. Düşeceğim.
Çabuk. Hoppa ben geldim.
Çıkamıyorum. Çıkamıyorum.
Çabuk kol biraz çıkmaya şahit. Düşecek.
Evet çocuklar, ara veriyoruz oyunumuza.
Ben çıktım.
Ben çıkamıyorum. Ben çıkamıyorum.
Allah düşeceğim. Süngerin tam ucundan kolu tutsana.
Duydunuz mu beni? Durdurun.
Ali dur. Mavi de düşmeyecek. Mavi de çoktan çıkar.
Çekiyor mu şu an?